Türkiye'nin yanı başında deprem fırtınası. Profesör Naci Görür uyardı. Yakın olanlar dikkatli olsun. Ege Denizi'nde büyüklükleri üç virgül beş ve dört virgül dört arasında değişen çok sayıda deprem meydana geldi. Bölgedeki sismik hareketlilik sürüyor. Saat on beş elli beşte Santorini adası yakınlarında dört virgül sekiz büyüklüğünde bir sarsıntı daha kaydedildi. Turistik Santorini adasında etkinlikler iptal edildi. Eğitime bir gün ara verildi. Bölgedeki depremler Türkiye'yi ne derece etkiler? Sorusunun yanıtı merak edilirken, yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür'den dikkat çeken bir uyarı geldi. Görür, Ege kıyılarımızda söz konusu yere yakın vatandaşlarımızın dikkatli olmasını öneriyorum, dedi. Profesör Doktor Okan Tüysüz de bölgede son iki günde iki yüz ellinin üzerinde deprem olduğunu, bunların yirmi altı tanesinin üç nokta beş ve üzerinde olduğunu söyledi. İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları. Ege Denizi'nde hafta sonu büyüklükleri üç virgül beş ila dört virgül dört arasında değişen sekiz deprem meydana geldi. Ardarda meydana gelen depremler sürüyor. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, saat on yirmi ikide merkez üssü Ege Denizi'ndeki Aniye Adası olan dört virgül yedi büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini bildirdi. Sarsıntı önceki sekiz depreme yakın bir bölgede yaşandı. Bodrum'a yüz yetmiş bir kilometre uzaklıkta yaşanan bu deprem, son bir gündeki dokuzuncu deprem olarak kayıtlara geçti. Bu depremden kısa bir süre sonra saat on bir otuz yedide bu kez üç virgül altı büyüklüğünde yeni bir deprem daha oldu. Santorini adası merkezli deprem dokuz virgül yetmiş dört kilometre derinlikte gerçekleşti. Saat on beş elli beşte ise yine Santorini adasına yakın bir bölgede dört virgül sekiz büyüklüğünde yeni bir deprem daha meydana geldi. Bölgede depremler olmaya devam ediyor. Dünyaca ünlü Santorini adası çevresindeki sismik hareketliliğin iki bin on ikide yaşanan aktiviteyle benzerlik gösterdiği ifade ediliyor. Santorini Adası Belediyesi Meclisi'nin düzenlediği olağanüstü toplantıda son dönemde adada artan sismik hareketlilik nedeniyle tedbir alınmasına karar verildi. Bu kapsamda adada belediyeye ait kapalı alanlarda düzenlenmesi planlanan her türlü etkinlikle toplantı iptal edildi. Tedbirler kapsamında kreşlerde, ilk ve orta dereceli okullarda eğitime ara verildi. Depremlerin yaşandığı bölgenin Türkiye'ye yakın olması, bu bölgede yaşanabilecek büyük bir depremin Türkiye'yi ne kadar etkileyeceği sorusunu gündeme getirdi. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, bölgedeki ardarda depremler üzerine sosyal medya hesabında bir paylaşım yaptı. Profesör Doktor Görür, Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki Santorini adasının kuzeydoğusunda dünden beri gittikçe sıklaşan depremlerden bahsetmiştim.
Bugün de gittikçe artması üzerine Ege kıyılarımızda söz konusu yere yakın vatandaşlarımızın dikkatli olmasını öneriyorum ifadelerini kullandı. Jeolog Profesör Doktor Okan Tüysüz ise bölgede son iki günde iki yüz ellinin üzerinde deprem olduğunu, bunların yirmi altı tanesinin üç nokta beş ve üzerinde olduğunu söyledi. Ardarda gelen depremlerin bir deprem fırtınası olduğunu belirten Profesör Doktor Tüysüz, iki bin on bir iki bin on iki yılları arasında aşağı yukarı on dört ay süren deprem fırtınaları yaşanmıştı. Hem volkanların harekete geçmesi hem de fayların kesişmesiyle yaşanıyor bunlar. Faylar ilgili olduğu kabul ediliyor bu etkinliğin. Bu haftalarca, bazen aylarca, hatta yıllarca sürebilir. altıya kadar uzanan depremleri oluştururlar ancak yedi ve üzeri gibi yıkıcı depremleri oluşturmazlar dedi. Türkiye'ye uzak bir mesafe olduğunu, bu kadar etkili olmasının beklenmediğini belirten Tüysüz, Ege bölgesi dünyanın en sık deprem olan bölgelerinden bir tanesi. İçerisinden fay geçen il ve içlerimizin deprem potansiyellerinin araştırılması lazım. Bu detay maalesef elimizde yok. Denizli, Salihli, Alaşehir, Aydın gibi illerimiz doğrudan fay üstüne oturmaktadırlar. Buraların çok ciddi ve hassasiyetle araştırmak gerekiyor diye konuştu. iki bin yirmide İzmir'i etkileyen depremi hatırlatan Tüysüz, Samos adasındaki deprem İzmir'e yetmiş kilometre uzaktaydı. yüz on beş bina yıkıldı, can kayıpları oldu. Bu kötü zeminde kötü yapılaşmayı gösteriyor. İzmir içinden diri fay geçen illerimizden birisi. Diri fay demek orada eninde sonunda deprem olacağı anlamına gelir. Çok uzun yıllardır deprem olmamış. Buradaki fayların kaç yılda bir deprem ürettiklerini araştırmamız lazım ifadelerini kullandı. Santorini adasında iki bin on iki yılında sismik aktivite artmıştı. Hareketlilik on dört ay boyunca sürmüştü. Söz konusu zaman zarfı boyunca herhangi bir volkanik patlama yaşanmamıştı. Volkanik bir ada olan Santorini'de en son milattan önce bin altı yüz yıllarında patlama oldu. Bu patlamanın ardından adanın yetmiş üç kilometre karelik bölümü sular altında kaldı. Santorini'den teknelerle ulaşılan, bir kısmının su altında kalmasıyla adadan ayrışan Santorini kalderası, turistlerin ziyaret ettiği alanlardan biri oldu.